Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni Bırakma dizisinde neler olacak? Asya davadan vazgeçiyor mu? Firuze Hakan'dan ayrılıyor mu? Öncelikle yazıklar olsun. Bora yine dört ayağının üzerine düştü. Yine paçayı yırttı diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi analize geçelim. Asya'ya gerçekleri gösteren Seher Hanım oğlunu kurtaracak. Asya kardeşi olduğunu öğrendiği Bora'yı tabii ki hapse attırmak istemeyecek. Tabii ki diğer taraftan Yusuf'u da isteyecek. Bunun için en mantıklısının davadan vazgeçmek olduğuna karar verecek. Yusuf bu duruma kızmayacak. Asya'ya yakınlaşacak. Çünkü Gönül'ün hareketleri Yusuf'u şaşırtmaya devam ediyor. Diğer taraftan Firuze Hakan'ı görmek istemeyecek. Ah Firuze, hemen de inandın. Peki o cadı Aylin'e ne oluyor? Abisinin mutluluğunu görmek istemiyor. Boş yere kıskançlık yapıyor. Hakan oyunu sonunda öğrenecek. Aylin'in parmağı olduğunu anlayınca Aylin'e çok kızacak. Aylin'e Firuze konusunda asla güvenmeyecek. Firuze'yi kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapacak. Arzu Hanım belgelerin olmadığını görünce çok öfkelenecek. Bora'dan şüphelenecek. Bakalım dizimizde daha nasıl heyecanlı sahneler izleyeceğiz. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.